Bir tarafta asidik suyumuz var, bir tarafta da alkali suyumuz var. Renkler daha iyi görünsün diye şöyle yapacağım. Bu pH solüsyonunun her ikisine de damlatıyorum. Burada oranın çok önemi yok. Yani beş altı damlayla sınırlıdır bu. Ee, pH skalasında görebileceğiniz renklerle karşılaştırabilirsiniz. Toplamda ne kadar alkali, ne kadar asidik oranı ikisinin toplamı on dört olacak şekliyle hesaplanabilir. Yani biz dokuz nokta iki pH tercih ettiğimiz için dört nokta sekiz pH'ta asidik su ortaya çıkacaktır. Bu değer de tam olarak bunu gösteriyor. Alkali suyu da bu şekliyle gösteriyorum. Ambalajlı sudan gelen suyu alkali ve asidik mineraller açısından ikiye ayırıp bizim için çok değerli olan içme suyu, alkali suyunu üretti. Bunu da dezenfeksiyonda ya da sair ihtiyaçlarda, daha önce anlatılan ihtiyaçlarda kullanabileceğimiz bir su tipidir. Burada tekraren vurgulamak istediğim konu şu, her defasında istediğimiz hedef pH'ı mutlaka tutturabilen tek teknolojidir dünyada. Çünkü bu iki plaka arasındaki elektromanyetik alanı, e, ölçüp içerisindeki su yoğunluğuna göre her defasında doğru kararlar veriyor. Yetersizse süreyi uzatıyor, çok mineral varsa süreyi kısaltıyor ama hedef pH'ımızı daima tutturabiliyor. Gördüğünüz gibi çok başarılı bir pH seviyesi ortaya çıkıyor burada.